Baba.
Kampınız ne güzel geçiyor değil mi kızım?
Ama babacığım sadece bir tane bundan kaldı.
Cupcake mi var bir tane?
Evet.
Ben sucuk da getirmiştim ama.
Aa, kediler yemiş.
Kediler mi yemiş?
Aa, hayır, onlar yemedi.
Boncuk siz mi yediniz?
Başka kediler.
Aa, kamp alanındaki diğer kediler köpekler mi yemiş onu?
Sen düşünmüşsün yanlışlıkla.
Ay dikkat etmemişim demek ki. O zaman ben yakında gideyim, market varsa bir şeyler alıp geleyim mi?
Olur babacığım.
Tamam.
Ken nereye gidiyor Chelsea?
Aman kedi. Babam bana yemek alacak çünkü bir tane cupcake kalmış. Kedi de başka kediler ve köpekler yemiş sucuk.
Aldım kızım, geldim bak kahvaltılıklar, peynir meynir getirdim işte.
Hani nerede? Ama peynir elinde yok.
Elimde.
Hani?
Sucuk da elimde, görmüyor musun?
Hani?
Çantana nerede? Hani market çantan nerede?
Market çantam yok. Aa, onu da düşürmüşüm.
Koş bir daha git.
Ben sana baba dur ben markete giderim. Gerçek market neresi biliyor musun? Şu kapının arkasında tam hatırlamıyorsun ya.
Tamam kızım, hadi seni bekliyorum oturarak.
Tam hatırlamıyorsun babacığım ya.
Evet, şu an Chelsea markete gidiyor değil mi?
Evet. Bekliyoruz.
Babam hiç hatırlamıyor bu yolu.
Özür dilerim, hatırlamadım, tam çıkartamadım.
Eskiden giderdik bu yolda. Niye hatırlamıyorsun be?
Hatırlamıyorum ya. Ne bileyim.
Gidelim, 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 gidelim.
Chelsea ne getiriyorsun marketten?
Yemekler.
Kızım da nerede kaldı ya? Aa, kaç dakika oldu gideli?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ay, ay bak.
Geldin mi? Tamam, aldın mı her şeyimizi?
Evet bak dondurma var, pasta var, bir de kiraz var.
Oo, inanamıyorum.
Tamam.
Hepsi bizim mi?
Hadi güzel bir kahvaltımızı yapalım.
Evet.
Hadi güzel bir kahvaltı.
Cupcake de var.
Ay
Ay.
Ne bu şimdi, baba kız date mi bu?
pardon, tabletimi düşürdüm.
Evet babacığım sen burada tablete bak.
Evet. Tamam kızım. Evet.
Şu anda sen arkadaşlarınla konuşuyormuşsun.
Evet kızım.
Ben de kulaklık dinliyorum.
Tamam, hadi bu esnada da kahvaltımızı yapalım.
Bakabilir miyim kulaklığına?
Bak.
Wow, çok güzel.
Gerçekte de böyle var. Arkadaşlar benim gerçekte de böyle bir kulaklık var bende.
Evet.
Yani pembiş.
Evet, kamp günümüz çok güzel geçti değil mi kızım?
Hı hı. Evet babacığım.
Karnını doyurdun mu?
Şundan yiyeyim bakayım.
Hadi ye bakalım.
Kamp resminiz de harika, manzaranız.
Evet.
Evet.
Çadırımız da var orada, pembiş pembiş.
Evet. Ona daha girmeyeceğiz biz.
Hı hı.
Çünkü onun içinde bizim kedilerimiz var.
Evet.
Aa, sizin iki tane mi hayvanınız var?
Evet, bir kedi bir köpek.
Evet.
Aa.
Onlar çadırda yaşıyor. Çadırda burada bir çadır.
Bak bunların da yatağı burası.
Evet. Bazen onlar çadıra gidiyorlar ve biz göremiyoruz. Ve gizli gizli <laughs> gidiyorlar. Biz de göremiyoruz.
Hı.
Sonra köpek sesi duyuyoruz Ve orada.
Evet.
Evet ya. Babacığım bugün kahvaltımız çok güzel gitti.
Evet kızım.
Şimdi dolap getireyim. Dolap yok.
Dolaba gerek yok. Hepsini bitirdik ya.
Ama babacığım
Ama kamp alanında dolap olmaz ki.
ben sana getiririm babacığım.
Aa, tamam hadi o zaman bekliyorum.
Marketten bir dolap gördüm, bir de mutfak gördüm babacığım. Onlar tam mükemmel.
Tamam kızım.
Hem diğeri çok kötüymüş, diğerine yanlışlıkla bir kız satın almış.
Aa.
Evet yani. Ama ben en güzelini alacağım babacığım. Bay bay.
Tamam kızım hadi. Ne getirdin kızım?
Babacığım. Bak.
Aa, her şeyimizi getirdin.
Bu nasıl kamp ya? Bu nasıl kamp? Böyle kamp mı olur arkadaş?
Eve çevirdik burayı. Artık biz burada kalacağız. Çünkü evimiz eskidi değil mi baba? Değil mi baba?
Nasıl yani eviniz eskidi diye siz piknik alanında mı evcilik oynayacaksınız?
Evet artık bizim evimiz yıkıldı değil mi babacığım?
Hı hı.
Yıkıldı hiç. Bak bu dolap. İçecekler var.
Buzdolabını gösterir misin bize nasıl? Wow! Bu yeni model sistem mi?
Evet bak buradan al.
Oo, derin dondurucusunu gördün mü? Çekmeceli.
Evet.
Şunu kapatamıyorum, kapatamıyorum.
Rafları da çok güzel.
Tamam ben kapatayım.
Babacığım bak içecekler de var burada bak.
Tamam kızım.
Bak.
Oo, ben de susamıştım hemen bir içeyim.
Ağzına iyi geçirin. Gel gel.
Kızım yatarak su içilmez. Daha baban öğretemedi mi sana bunu?
Evet kızım dikkat et boğazını kaçar.
<laughs> Bana ne? <laughs> Baba sen de kaç kere buraya koymayı öğrenemedin.
Öğrenemedim kızım, özür dilerim. Bu düzenleri sen ayarlıyorsun biliyorsun.
<laughs>
Bunların yerini, düzenini.
Sen de ayarlıyorsun tabii. Kalan yemekleri dolaba koyan. Çürümesinler. Ve yeri burası. Bu da buraya. Dondurma vardı.
Dondurma nerede?
Burada, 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 burada.
Ay kuruk.
Dondurma orada kalmaz ki. Dondurma derin dondurucuda olur.
En üst göze konur değil mi?
En alt gözde.
Ama bu...
En alt göz mü derin durum?
En alt, Betül derin dondurucusu en altta.
Tamam.
Hı.
Evet babacığım en alt. Şöyle. Baba geç.
Bak oradan da buz koyuyor biliyor musun babası? Ken. Bak Betül Sare'nin Chelsea'nin dolabındaki şeyi gördün mü su koyma yerini?
Evet.
Bak.
Ne güzelmiş.
Ben su içeceğim biraz suyu.
Evet. Ya hem soğuk hem de buz var değil mi Chelsea?
Ay düştüm.
Ben biraz soğuk içeceğim. Bir de sıcak karışık.
Dikkat et boğazın ağrımasın.
Hayır. ılık içeceğim.
Tamam.
Yani ikisini yaptım. Su! Su gibi. Babacığım düşüyorum, düşüyorum.
Tabletimi kapatayım.
Gerçek su içebilir miyim baba? Ağzım kurudu.
İçebilirsin. Tabii ki içebilirsin.
Arkadaşlar ben su içeceğim.
Tabii ki.
Başlattım videoyu.
Ne?
Hı hı.
Hadi Ken, Ken.
Ya baba ya seni döveceğim bak.
Ne? Baba dövülür mü?
Aa, evet, olur mu hiç öyle Chelsea?
<laughs> Kızım. Kızım.
Ya ama hep öyle yapıyor baba.
Çok meşgul.
Ama hep ben oynadım.
Çünkü kızlar en çok kimle oynar?
Ben babayla.
Evet. Çünkü babalar onların nesidir?
Babasıdır.
İlk aşkıdır, değil mi?
Evet. Baba ben bir de markette çok güzel şeyler gördüm.
Efendim kızım. Neler gördüm?
Bebek arabası gördüm.
Bebek arabası ne yapacağız biz?
Evet. Köpeğe koyalım yemek yesin mama. Olur mu?
Olur.
Evet, bizi takip etmeyi unutmayın. Değil mi?
Evet.
Evet. Sonraki videomuzu geri açacağız.
Tabii ki. Hadi şimdi bay bay diyelim.
Sonra geri açacağız. Tamam mı izleyiciler?
Tabii ki. Hadi Chelsea'ya da bay bay de.
Bye bye.
Bay bay. Sonra geri açacağız hemen çocuklar.
Bay bay.
Değil mi?
Tabii ki.
Hemen.
Evet, hemen.
İlk önce yemeğimiz, ilk önce güzel şeyler ararım. Sonra açacağız videoyu.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.